Günaydın arkadaşlar. O arkadaki heykeller de çok güzel duruyor.
O sırtındakileri biliyor musun? En arkada kafasız bir heykel var ya.
Nerede?
O Zeynep'in dövmesi.
Girişte.
Ha, onu görmedim.
Nike heykeli.
Senin dövmen mi? Wow. Bugün Kandilli'deyiz. Bizim evimizin dibinde.
Heykelleri tanıyor musun? Yani bunu koymuş şu bilmiyorum.
<laughs> Tanıyor musun?
Şu Mısır.
Askerlik arkadaşım.
Yani.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Arkadaşım.
Duvarda var ya bir tane. Anne bunlar nereli?
Annesi Yunan. Benim Lal Sezgin alabilirsin bunu.
Merhaba arkadaşlar.
Sen kanalıma, aa, sen videolarımda hiç yoksun. Lal Sezgin, yaş,
Tamam o zaman. Ay parmağım çıktı. <laughs> Yaş 17.
burç, boy.
Kova. 1.70 1.2.
Güzel, güzel, ideal.
<laughs> İdeal, ideal.
İdeal. <laughs> Instagram'ını aşağı koyayım mı?
Instagram'ım Instagram. <laughs> Aynen.
<laughs> Lal Sezgin.
Aynen. Direkt Lal Sezgin.
Lal Sezgin.
Arada böyle bir tire var galiba. Aşağıdan çıkıyor.
Neyse bulursun. Evet böyle. Şu tarafta ah.
Merhaba. <laughs> Ben Zeynep.
Rengi çok güzel.
Zagada diyoruz. Lal. Karakter tanıtımı.
Oğlum şu üstünü başını düzelt ya.
Ece Bar. Duygu. Bahar. Evet.
Nerede yaptırıyorsunuz ya?
Enjoy.
Ben en son geçen
Şurada bir aslanımız var. Hayır, heykel şey yapacağım.
heykel turu falan.
Turu, heykel turu. Şimdi şurada bir tane mitolojik şeyler var. Yarı at aslan, yarı insan. Şurada bir sonra barın arkasında benim Mısır abi dediğim bir abi var.
Baba bir tane nasıl şapkası içinde çıkmaz bir
Kimdi ya? Çok tanıdık o.
Bu önde de bir, sonra şurada bir aslanımız var.
tane. Bu bildiğin Yunan. Bana korkarım. Ben yemese hayatta çıkmaz ben. Bir tane bile hayatta çıkmaz.
Şurada bir oturan kadın var galiba.
Bakalım. Aynen. Düşünen bir kadın ev.
Aynen. Şurada bir tane daha aslan var.
Bu arada Kandilli İskelesi şu tarafta mı bu tarafta mı?
Arkada Nike heykeli var da gözükmüyor. Ayağa kalkmam gerekiyor.
Arkada çok heykel var değil mi? Arkada bayağı...
Evet.
Şunu göstermedim bak şurada bir abimiz var.
Ha şurada bir abimiz var.
Kim bu? Bir bilim adamı?
Filozof bence.
Ha, filozof aynen.
Şu arkada bir tane daha şey var. Heykel var ama göremiyorum.
Bayağı şimdi sayısı.
Tamam. Aa, doluyorum.
Out here in Istanbul.
Out here, we're out here.
Yeah.
It's gorgeous, like amazing.
It's amazing.
My, oh my God, beautiful city.
Beautiful, so cheap.
Beautiful city.
Beautiful. Wow, it's crazy, bro.
It's crazy, like bro.
We out here living.
<laughs> Boss.
Dur, liftin görüm duruyor mu?
Evet.
Aa, atlamayın lan. Atlayacağız ama atlayacaksın.
3.
Tamam, 3, 2, 1. Ya havada.
Dakika dur.
Tamam, atla.
Hello. Hello.
Hello.
Hello.
Vloguna koyar mısın?
Koyarım. Hello guys. Burası çok özel bir şey konuşuyor muydunuz? Ha, tamam. Okay.
Çok güzelmiş.
Teşekkür ederim.
Mua.
Mua.
Öpüşüm atmasam olmaz ya.
Aynen. Bir daha dur, tam olmadı.
Şey. Kuvars ve çok güzel.
<laughs> Benimki bilmiyorum, annemden aldım.
Göstermek istedim bu kadar.
Aa, şurada bir şeyim çıkıyor ya. Böyle bir devasa. Arkadaşlar, güneşlenme seansındayız. Ay, saçım çok kabarmış. Tatlımızı yedik.
Ya denize gelemem kanka biraz.
Duygucum, ellerine sağlık.
Oley, afiyet bal şeker. Oğlum az önce çişim var dedin, tuvalete gitmediğine göre.
Lan 3 saat önceydi o.
Yok kanka.
Bir şey diyeceğim. Senin zaman kavramı gitti.
Yok, ilk 3 saat önce dedim.
Kuş nereye gitti ya? Arkadaşlar, kahvelerimizi aldık. Oo, tarçın. Çok açık ya bu.
Arkadaşlar Zeynep'lerdeki güzel, mükemmel günümüz bitti. Zeynep'e ve ailesine buradan bir kere daha teşekkür ediyorum. Çok güzeldi. Herkes gitti. Şimdi annem beni alacak. Bugün bayramın ilk günü. Bu yüzden dedemlerde mangal yapacağız. Ama onu çekmem diye düşünüyorum. Artık bayramda da aile aile ailecek. Yani onu bayramda çekmem. Mangala gidip bir de orada gömüp. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye bye.